Kırmızı fazlalık kalıyor. Mesela Fransa'da hep söylenir, Fransızların devrim olduktan sonra bin yedi yüz seksen dokuz soylular, soylu kanattan milletvekilleri parlamentoda kırmızı cep mendili kullanırlarmış ya da atkı. Sebebi de şu, Fransız devriminde akan soylu kan, e, kanlarını temsil ediyor. O, hmm. Onu taşıyor göğsünde, kalbinin üstünde cep mendili olarak.
Peki bu noktadan hareketle Castro'nun sakalları neyi temsil eder?
Castro'nun sakalları kesildiğinde kesinlikle e, Küba'nın bir parçası kesilmiş gibi olur. Yani o kadar bütünleşmiş durumda ki onunla o sakallar. Mesela biz Che Guevara'nın da sakalsız fotoğraflarını ben şahsen yadırgarım. Sizi bilmiyorum ama o sakallıdır. O binbaşı beresiyle, yıldızlı beresiyle. Onun fotoğrafçısı ünlü bir fotoğrafçıdır mesela. Hala yaşıyor. Ee, onunla bütünleşmiştir mesela imaj olarak, imge olarak. O kadar fazla bütünleşmiştir ki kapitalizmin bir nesnesi olacak.